Hyaluronik asitler ciltten geçer mi? Bugün hyaluronik asit ve doğal etkili ürünleri inceleyeceğiz. Hyaluronik asit cildinize yoğun nem sağlayarak çizgileri azaltan ve dolgunluk veren bir bileşendir. Ancak bu harika bileşenin farklı çeşitlerini ve ciltteki etkilerini belirleyen önemli detayları da ele almak gerekir. Hyaluronik asit nedir ve çeşitleri nelerdir dediğimizde insan vücudunda doğal olarak bulunan su tutma kapasitesiyle bilinen bir moleküldür. Cildimizin nemli ve dolgun görünmesini sağlar. Ancak farklı moleküler ağırlığına sahip hyaluronik asit türleri bulunmaktadır. Yüksek molekül ağırlıklı hyaluronik asitler vardır. Bunlar daha büyük moleküler yapıya sahiptirler ve cildin üst tabakasında kalırlar. Cildi nemlendirirler ve anında bir dolgunluk sağlarlar. Kuru ciltler için çok uygundurlar. Düşük molekül ağırlıklı hyaluronik asitler vardır. Bunlar daha küçük yapıya sahiptirler ve cildin daha derin katmanlarına penetre olabilirler. Uzun vadede cilt elastikiyetini ve nem seviyesini artırırlar. Hidrolize hyaluronik asitlerden bahsedebiliriz. Hidrolize hyaluronik asitler parçalanmış yapıdadırlar ve cilde daha hızlı emilim sağlarlar. Serbest radikallerle savaşta etkilidirler. Cilde geçip geçmemesini etkileyen faktörler nelerdir diye baktığımızda hyaluronik asitin cilt katmanlarına geçip geçmemesi moleküler ağırlığına ve formülasyonuna bağlıdır. Örneğin yüksek molekül ağırlıklı hyaluronik asit cilt yüzeyinde kalarak nem bariyerini destekler. Düşük molekül ağırlıklı olanlar cildin daha derin katmanlarına ulaşarak uzun vadeli fayda sağlarlar. Hyaluronik asitin etkili olması için formülasyonun cildin pH seviyesine uygun şekilde tasarlanmış olması gerekmektedir. Hyaluronik asitin faydalarına bakacak olursak, nem tutma kapasitesi sayesinde cildi dolgun ve pürüzsüz gösterirler. İnce çizgilerin görünümünü azaltırlar. Hassas ve kuru ciltler için de uygundur. Serbest radikallerle savaşarak cildin gençliğini korurlar. Dolgu etkili ürünler dediğimizde dolgu etkili serumlar ve kremler hyaluronik asit içerirler ve cilde anında dolgunluk kazandırırlar. Ancak bu ürünlerin düzenli kullanımı etkilerini maksimize eder. Hyaluronik asit ciltte var olan nemi hapsederek uzun vadede kuruluğu azaltabilir. Hyaluronik asitli ürünleri sabah ve akşam rutininize ekleyerek cildinizin sağlıklı ve parlak kalmasını sağlayabilirsiniz. Bu tür ürünler gözaltı morlukları ve ince çizgiler için de etkili sonuçlar sunabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.